Allah'tan isteyin, büyük oynayın. İslam noktasında, ahiret noktasında büyük oynayın. Hafızlık yapan bir yeğenim var. Kendisinin medreselerinde bir arkadaşı çarşamba günü hafızlığa başlamıştı. Bu talebe kardeşimiz çarşamba günü ilk dersini hocasına verdi. Telefonu dersini verdikten sonra annesini arıyor. Anne gözün aydın, ben bugün ilk dersimi verdim. Anneciğim sana söz veriyorum, sen yarın ahirette sana ben bir hafızın annesiyle babasına cennette bir taç giydirilecek. Sana söz veriyorum, sana o tacı giydireceğim diyor. Telefonu kapattıktan sonra merdivenlerden çıktı. Merdivenlerde oraya yığıldı. Hastaneye bir kaldırdılar ki ufacık o çocuk Kur'an'ı ezberlemek için medreseye giren, rahleye diz çöken o talebenin kalbi patlamış, orada ruhunu Allah'a teslim etmiş. Babasına ve annesine haber verdiler ki gelin cenazenizi alın. Düşünün ki bir anne, düşünün ki bir babanın feryadını, evladının beyaz bir cübbe, beyaz bir sarıkla hafızlık gününü hayal ederken Allah onların eline bembeyaz bir kefen vermiş kardeşlerim. Ve o babayla anne evlatlarının cenazesini almaya geldiğinde annenin feryadı adeta mahalleyi inletiyor. Annenin yüreğindeki yangınlar ve gözyaşlarının haddi hesabı yok. Dediler ki biz cenazeyi Beylikdüzü'ne gömeceğiz, aile kabristanlığına. Fakat hocalarımız dedi ki olmaz. Bu çocuk bu yaştayken madem bu yolda öldü, bunun gömülmesi gereken yer kendi aile kabristanlığı değil, içinde Ali Haydar Efendi Hazretlerinin, Şehit Bayram Hocaların, Şehit Hızır Efendilerinin ve şimdi de yeni gönderdiğimiz Abdülmetin Hocaların bulunduğu Edirne Kapı Şehitliğine gömülmesi lazım diyorlar. Çocuğu oraya defnettiler. Fakat annesinin yüreğinde evladının hafız olmadan ölmesinden dolayı yaşadığı bir gelgit var. Bir medcezir var. Feryadı figanlar var. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu anneyi adeta teselli etmek babında çocuğun vefatından üç gün sonra üç tane yengesini aynı gecede Allah bir rüya gösteriyor. Yengeleri diyor ki vefat eden yeğenimizi cennette bir tahtın üzerinde otururken gördük. Başında bir taç vardı. Yeğenimiz bize dedi ki yenge anneme selam söyleyin, ben hafız olmadan öldüm diye ağlıyor. Anneme söyleyin, onun gözyaşları dinsin, içindeki yangınlar sönsün. Çünkü Allah'a yemin ederim ki ben kabre indirildiğim ilk gecede bana hafızlığı Hazreti Cebrail bitirttirdi buyurdu. Gitmek böyle bir şey. Ahirete gitmek, bu yolda yaşamak ve bu yolda ölmek böyle bir şey. Cenab-ı Hak cümlemize hayırlı ölümler nasip eylesin.